Merhaba arkadaşlar. Sizlere geçen sene hasat edip fidelerini geri diktiğimiz tarlanın durumunu göstereceğim. Şuralar, şu bölge, şuradaki geçen sene hasat edilip fideleri geri dikilen, yani yumruları alınan yerler. Bakın nasıl çıkmışlar, dip dibe çayır salepleri var, aslan ağızları var, arı salepleri, topbaşlar var. Şu bölge. Daha da çok var. Otların içerisinde görünmüyorlar. Ben otlarla birlikte salepleri de biçiyorum yani. Bir şey olmuyor. Bakın. Salepler. Bakın. Dip dibe gelmişler. Hasattan sonra üzerine e, devamlı sulamak lazım. Şuralar bu sene diktiğimiz yerler. Üzerlerine ot serdim. Bakın. Şu bölgeler hep geçen senenin hasadı. Şu, şu otu alıyorum. Üç gün otu diyorlar şuna. Yoncaya benzeyen. Bu salebi boğuyor. Bunları alıyoruz. Biz aldıkça o çıkıyor. Bunları da hep temizleyeceğiz. Diğer otlar zarar etmiyor. Bakın. Şimdi iki yıl önce hasat ettiğimiz ve fideleri geri diktiğimiz yeri göstereceğim. Bu sene hasat etmek nasip olmadı orayı. Ve fideler daha da irileşmiş. Yani her sene ana yumruyu geçer yavru yumru. Şu bölgeler iki yıl önce hasat edilen yerler. Fideler daha da irileşmiş. Bakın. Şu burada on andal var. Geçen e, iki yıl önce hasat edildi buralar. Bakın. Biz bunları geçen yıl sökmedik. Ondan önceki yıl söküp hasat etmiştik. Geçen yıl sökmeyince ne oldu? Fideler daha da irileşti. Bakın. Komple salep. Bakın şurada bir aslan ağzı var. Nasıl irileşmiş.
Bakın. Yakından göstereyim size. Aslan ağızları. Nasıl dip dibe gelmişler. Biz burayı iki yıl önce hasat ettik. Geçen yıl hasat edemedik. Çünkü bir ayda yani yar, yirmi günde yirmi beş günde hasat etmemiz lazım araziyi. Şimdi buranın hepsi böyle hemen bir yirmi günde hasat edilmiyor. Belli bir kısmını ne yapıyoruz? Bırakıyoruz. Bakın şunlar Serapiyes. Şunlar aslan ağzı. Nasıl dip dibe gelmişler. Bunları böyle gördükçe çok hoşuma gidiyor. Hiç satasım bile gelmiyor yani bunları. Bakın. Şu yoncaya benzeyen üç gün otu diyoruz biz onları. Onları almak lazım. Buralar hep otların içerileri salep dolu. Şuranın yoncaya benzeyen otlarını aldım. Bakın içleri salep dolu. Yakından bakın. Şurada. Şurada Serapiyes. Otların içerisinde uzamışlar. Otlar, üç gün otları var. Onları alıyoruz. Bakın. Otların içerisinde kaldılar da. Otları tamamen almıyoruz. Böyle çok salebi boğacak otları alıyoruz.